Evet. Yine seninle birlikteyiz Emin. <laughs> Güzel bir galibiyet oldu ve artık rakip Reis Madrid.
Teşekkür ediyorum. Reis Madrid. İlk önce bu maçla ilgili söyleyeyim. Kepez Gücü bayağı bir değişiklik yapmış. Bence o değişiklikler zararlarına oldu. Çünkü bu sezon üçüncü kez karşılaşıyoruz ve çok başarılı takımlar gerçekten. O ayrı bir konu. İngiliz futboluna <clears throat> özenti olarak oynuyorlardı. Uzun ve sert oynuyorlardı. Tabii bu maç çok centilmence geçti. Gerçekten teşekkür ediyorum kendilerine. Biz de tabii ki kazandık, mutluyuz. Başkanım sağ olsun. Yarınki Reis maçı sadece tek dezavantajımız yarın maç olması. Ama bugün rahat bir maç geçtiği için ondan dolayı fazla yorgunluk yok ama tabii bir iki
Peki 8'erli sahada olması bir avantaj olacak mı sizin için?
tabii ki bir avantajı olacak. <clears throat> Şöyle bir şey, Reis Madrid dün de gördüğümüz gibi orta alanda çok kapalı, sıkışık top oynuyor. Alışamadığı için 8'erli sahaya. Topu yaymada zorluk yaşıyor. Tabii biz de bunu 3. sezon ve tekrardan bir konferans yarı finali 3. kez olduğu için tecrübemize dayanarak iyi maç olacağını, geçebileceğimizi düşünüyorum ama kolay da bir maç olmayacak. İyi olan kazansın.
Biz de başarılar diliyoruz tekrar kaptan.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.